Gelsin abla.
Peki ben de çok merak ediyorum. Evet. Elif aslında daha öncesinde başka bir nedenden dolayı e, programı bizim programımıza başvuracakmış. Yayınları da izliyormuş, takip ediyormuş sürekli. Bir gelsin bakalım.
Yalan söylüyor abla.
Yalan mı söylüyor?
Yalan söylüyor.
Hadi ya. Ah. <laughs> Peki tamam, izlemeyebilir. Özgür iradesi var. Satıcım gelir misin lütfen? Hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Gel. Teşekkürler geldi. Öpmüyoruz birbirimizi. <laughs> Sarılayalım birbirimizi. Aa, yine de dikkat ediyoruz. Aa, teşekkür ederim. Çünkü hala dikkat et sen de dışarıda karşılaştığında.
Evet.
Tamam.
Evet, aşkım diyorum,
Hala Covid'in başka bir
Yok.
gülüm diyorum.
Yok.
devam ettiği iddiası var.
Hayır.
Ne?
Aşkım diyorum, gülüm diyorum.
Aa, arkama sığındı.
Yok, yok. Hayır.
Bir dakika.
Hayır.
Peki ben yine buraya bırakıyorum ama.
Hayır, hiç bırakma. Hayır.
Olsun.
Bıraksın ya. İstemiyorum.
İstemiyorum Didem abla, istemiyorum.
Ben, ben alırım tamam. Tamam gel, arkama saklandı.
İstemiyorum.
Hay Allah'ım ya. Gel.
İstemiyorum. Zorla güzellik olmaz abla.
Ha? Tamam ben alayım. Ben alayım, sen öyle mi oturacaksın?
İstemiyorum. Sen al.
Sen şu an bu durumdasan benim sayemde bu şekildesin.
Hiç de bile.
Tabii ki ben şeklimdesin.
Ben saygısızlık yapmak istemiyorum.
Ben seni bu, bu hale getirdim. Ben seni bu hale getirdim.
Nasıl bu hale getirdin?
Yani giyim, kuşam, kuaför.
Ben açılmak istemiyordum Didem abla önceden.
Adana'da yaptım. Sen türbanlı kapalı şekilde geldin.
O konuyu yani şimdi ondan sonra kendi iradenle açılmışsın.
Türbanlı kapalı şekilde geldin.
Sonuçta Adem'in yanında değilsin, başın açık. O konuyu boş ver de şimdi.
Yani.
Yani kendi...
Tamam işte yani ben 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 böyle güzelleştirdim kendisini, değer verdim. Zaten güzeldi, daha güzel oldu. Benim sayemde oldu.
Konumuz o değil.
Hı?
Konumuz o değil diyorum.
Konumuz o değil mi?
Evet. İftiralar atmadan konuş. Gerçek neyse öyle konuş.
Hı hı, tamam. Didem Arslan programını sen yönetiyorsun ya.
Ben doğru iftira atıyorsun sen dün canlı yayında konuş, dün konuştular hep yalandı.
Hı hı.
Yalandı.
Hep seninkisi doğru, benimkisi yanlış.
Tamam söyle hadi, dök bakayım ne dökeceksin, dök bakayım dinleyek.
Hı hı.
Şeref'le beraber geldiler.
Evet.
Ben ona konuşmam abla. Ben ona bir bağlantım yok. Ben ben bağlantım budur. Ben o kişiyle konuşmam.
Gördüğüne memnun oldun mu Adem'i? Hı?
Şunu ya. Sorabilir miyim abla? Hani diyor ya bu Bursa'ya giderken, Samsun'a giderken ben dedi çocuklarım yanına gidiyorum dedi ya.
Hı hı.
Neden belki sen çocuklarla görüşeyim diye beni kandırdın?
Öyle demek gerekirdi.
Ne, ne, neden kandırdın?
Çünkü ailenin yanında küçük düş...
Neden çocuklarımla görüşeyim diye kandırdın?
Ya bana cevap verir misin?
Tamam ver hadi cevabını ver.
Ailenin yanında küçük düşürmek istemedim kendimi.
Ben seni küçük düşürdüm mü peki?
Yok sen düşürmedin ama başkaları düşürüyordu.
Kim? Bana söyleyedin, açıklayadın, derdini söyleyedin.
Ya mesela annen söylüyordu. Niye görüşmüyorsun? Çocukların değil mi? Niye yardımcı olmuyorlar diye.
Bana söyleyedin.
E, söylemiyordum.
Bana derdim varsa, sıkıntım varsa söyleyedin. Ben işe giderken mesela ben en son pis yapmayacak bir şey bile gittim. Ben otobüs işini ben neden bıraktım? Ben ailemle.
Ha Didem abla ben şunu söyleyeyim.
Söyle.
Ha, birisi bir şey söylediği zaman veya annesi bir şey söylediği zaman beni savunuyordu. Ben, ben bunda yalan konuşamam.
Hı hı.
Beni savunuyordu. Hani söylemeyin, etmeyin, ben seviyorum, ben onu getirdim. Böyle söylüyordu.
Ama mesela e, dün dedi ya annem öyle bir şey söylemez diye. Mesela babası yukarıda babasına kızıyordu. Geliyordu bana hakaret ediyordu aşağıda.
Yalan.
Dur en başta.
Yapmıyordun mu?
Yalan.
Bir dakika.
Balkonda mesela çay içerken uygunsuz kelimeler konuşmuyordun mu?
Yalan. Yalan abla. Yalan abla.
Adem konuşuyordun.
Yalan. Yalan. Yalan abla.
Mesela tutuyordu söylenecek bir kelime.
Ya bir dakika ona, ona gelmeden önce.
Yalan abla.
Bir dakika dur. Sen buraya kimle geldin?
Şerif'le.
Şerif'le geldin.
Evet.
Şerif kaç yıldır hayatında?
Beş yıldır.
Beş. Beş.
Utanmaz.
Evet. Beş.
Beş.
Niye utanayım?
Utanmaz.
Utanmıyorum, seviyorum da. İstemiyorum, sen çık, daha önemli konuları var Didem ablanın.
Tamam.
İstemiyorum ya, istemiyorum. Boştan boşa niye başka özel konuları ikna ediyorsun?
Niye peki sen, sen ailen, bacıların?
Benim bacılarım yok.
Annem babam bir dakika, bir dakika.
Benim bacılarım yok. Benim bacılarım bana sahip çıksaydı ben bu hale düşmezdim.
Bir dakika. Neden aralarını açık? Neden aralarını açık?
Ve de evlilikte yapmazdım Didem abla.
Söyle.
Benim ablalarım bana sahip çıkmıyorlar. Benim erkek
Neden sahip çıkmıyorlar?
Bir şey, bir dakika geleceğiz o konuya.
kardeşim de yok.
Şerif, e, e, pardon. Şerif'le dört yıl, beş yıldır birliktesin.
Evet.
Peki Şerif'le birlikteyken Şerif'i bırakıp Adem'in yanına niye geldin?
Açıkla neden geldin?
Didem abla bizim...
Bu arada Şerif'le imam nikahın var mı? Dini nikahın varmış.
Evet vardı.
Şerif'le dini nikahlıyken.
Ama o şöyle Didem abla ben e, mesela ben bırakıp gidiyorum deyince o bana dedi ki ben istemiyorum, o zaman benden boş ol dedi. Üç defa.
Ha, öyle.
Ondan sonra nikahımız e, düştü sanıyorum ben.
Ben tam bilmiyorum da boş ol boş ol deyince
Ha.
Abla
oluyor mu?
Ondan sonra ondan sonra ben bunun yan
öyle ben... E,
Özür dilerim, o konularda bilgim yok.
ben bun, ben bunun yanına gittim Didem abla.
Evet.
Yani ben sığınacak bir yer aradım. Hani kimsem olmadığında, bir de çocuğum olduğu için, kız çocuğum da kız çocuğu olduğu için ben kendime güzel bir yuva aradım.
seni kovdum mu?
Ha ilkin iyiydi, çok güzeldi.
Sonra ne oldu?
E sonra ne bileyim ben, e sonradan annesinin oraya gidince de daha çok değişmeye başladı abla. Olmadı madem.
Sen Dilber teyzenin evinde de bu Samsun'a geçeceğiz. Ben...
Elimde yirmi dört...
Maz bir dakika. Sen Haziran yedisinde geldin değil mi? Yalan konuşma.
Evet.
Haziran yedisinde geldi abla. otuz Mayıs'ta tanıştık. Bir hafta sonra geldi ya.
Hı.
Dilber teyzenin evinde bir ay sonra da Samsun'a gitti.
Tamam gittim Samsun'a.
Niye? Orada da gitti. Bunu bahane etme.
Tamam.
Yalan konuşma.
Tamam gittim gittim gitmedim demiyorum ki gittim.
Yalan konuşma. Sen daldan dala, daldan dala atlamayı seviyorsun.
He he.
İlknur diyor bunu, eşi diyor, eniştem diyor.
Desin desin ya desin ben.
Bağlansınlar.
Ya madem daldan dala atlamayı seviyorsun sen niye hala diyorsun ki satı da satı satı da satı?
Ve İlknur diyor bunu, İlknur diyor, e, İlknur'a eniştesi diyor abla ya.
Ben sevmiyorum Didem abla, istemiyorum
Bağlasınlar.
Ama
istemiyorum.
Amcasını bağlasınlar.
İstemiyorum.
ya tamam da ama senin de yaptığın çok hatalar yok mu? İki insanı da hem Şerif'i kandırmışsın
Bana bir de kalkıyor fotoğraf gönderiyor. Bir de o dedi ki ben bir
hem Adem'i kandırmışsın.
Evet fotoğraf gönderdim çünkü yayına çıkmasın diye gönderdim.
dün diyor abla sabaha kadar. Sabaha kadar ben yatamadım ya. Sabaha kadar yatamadım. Videoyu elli sefer izledim belki.
Bu akşam niye aradın?
Bir dakika.
Bir
Görüntülü mürüntülü aradı
Aradım.
şey söyleyeceğim.
Dün aradım.
Didem abla.
Sen bir şey söyleyeceğim.
Üç sefer WhatsApp'tan aradım.
Bir dakika, hem Şerif'i hem de Adem'i kandırdığını kabul ediyorsun değil mi? Neden yaptın? Hı? Neden yaptın tatlım?
Didem abla ben ilkin Şerif'ten umudumu kesmiştim.
Niye kestin?
Yani yani ondan ayrılmıştım. Ama bununla bir ömür boyu sürmek istedim ama sürmedi.
Peki ama ayrılmıştım diyorsun ama sen Şerif'le e, yani bir yıl falan kalıyorsun Adem'le beraberken.
Evet.
Ne vereceğim bana? Ha, belge.
Al ablam bütün arama kayıtları hastanede olduğunu söylediğini.
Var var. Ekibim bana her şeyi verdi.
Verdi mi size?
Var var her şey var bende.
Tamam. Ben çalışmadım, rap, raporlarım da var.
Var var benim ekibim şahane çalışıyor.
Site, sitede güvenlik valla çalıştım. Otobüste çalıştım.
İkide bir kalkar.
Merak etme, her şeyi bana söylediler. Hepsi bana söylediler. Ama sen Adem'i bırakıp mesela üç kez yani akrabalarımın çocuklarım yanına gidiyorum diye şeye gitmişsin. Şerif'in yanına gitmişsin.
Evet onun yanına gittim Didem abla.
E madem Şerif'i bıraktıysan niye üç kez onun yanına gittin?
Ya Didem abla.
Sen ne yaptın? Ha?
Bil, bilmiyorum Didem abla ya. Ben
Didem abla bir şey sorabilir miyim?
Bir
benim kafa
He,
anlatsın, anla,
benim
anlatsın abla,
anlayalım.
benim kafam çok dolu Didem abla.
anlatsın.
Aslında ben sizinle e, baş başa konuşmak istiyordum.
Konuşacağız.
Evet, ben seninle baş başa konuşmak istiyorum. Çünkü e, anlat.
Sen bizim programımıza başka bir nedenden dolayı başvurmak da istemişsin.
Evet, evet. Başka bir nedenden başvuracaktım.
Yalan.
Hı.
Çünkü Didem abla ben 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 çocuklarımı on yıldır görmüyorum.
Ona, ona geliriz, ona geliriz daha sonra da.
Boşandım boşanalı görmüyorum. Ben buna diyordum ki Samsun'a çocuklarımı görmeye gidiyorum diyordum ama ben çocuklarımı geriden geriye ablama çağırtırıyordum.
Hı.
Yani yolda giderken ben öyle görüyordum. Benim şimdi iki tane kızım evli, bir tane torunum var.
Hı hı.
Yalan söylüyorsun hele. Yalan söylüyorsun.
Ya Esma Es
Sen çocukların hiçbir şekilde görmeye gitmedin. Sadece Bursa'ya gittiğinde Bursa'da gördü abla.
Didem abla bak, benim kızım biri on beş gün oldu evleneli, kaçtı.
Torunudur, torununu gördü.
Kaçtı. Ondan sonra o bir kızımla da iki sene oldu evleneli.
Hı. Ben bir karşıya geçeyim mi? Seni karşıdan daha rahat göreyim.
Tamam Didem abla.
Sen de şöyle geçer misin Zeliha?
Tamam ablam.
Yok, sen otur, Zeliha şöyle geçsin. Zeliha'cığım sen şöyle geç tatlım. Ben bir aranıza gireyim sizin şöyle.
Bana deseydi ki abla bir dakika ben şu, şunu sorayım.
Heh.
Bana deseydi ki he, he, bana deseydi ki ben çocuklarımla konuşmuyorum, çocuklarımla küsüm on sene deseydi ki Adem ben canlı yana çıkmak istiyorum dese de yemin ediyorum elinden tutar canlı yana gelirdim ablam ya.
Heh. Bir karşıya bakarak konuş.
Rahmetli babam bize yemin ederim gelirdim ya. Vallahi gelirdim Didem abla. Elinden tutar gelirdim ben bu canlı yana.
Bana sizin programınıza bakıyor diye bile kızıyordu Didem abla.
Diyor doğru, ekibe de söyledim.
Kızıyordu.
Psikolojisi bozulmasın diye.
Hani bizi seviyordun ya?
Abla psikolojisi bozulmasın.
Ben ağlıyordum bile bakıttırmıyor diye.
Yani çocuklarından uzak olduğu için psikolojisi bozulmasın diye.
Çünkü neden bakıyordum biliyor musun Didem abla?
Eser onu takip ediyordu, Müge Anlı takip ediyor.
Belki çocuklarım çıkar, belki ulaşırlar, annemizi arıyoruz diye ben o umutla.
Reklam arasında onu açıyordu, onu açıyordu. Psikolojisi bozulmasın diye.
Bir dakika, bir, bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Psikolojisi niye bozulsun? Sonuçta biz bu, bu programda insanlara hatta şunu biliyorum.
Ya çocuklarından abla çocuklarından hani uzak ya olduğunu bildiğim için ya çocukların yani gidip geliyor Samsun'a.
Bir dakika, bir sakin ol, bir sakin ol. Hatta şunu biliyorum. Bazı psikologlar ve bazı psikiyatristler özellikle e, işte bizim yayınlarımızı takip edip e, işte önerenler de var. Birebir duyduğum için oradaki yaşananları gördükten sonra bazı dersler çıkaran insanlar da var ama e, eğer şey değilse de olumsuz etkilenenler e, kesinlikle olmasın istiyorum ben. Üzülürüm eğer öyle bir şey olduysa, psikolojisi bozulduysa.